Başarılı muhtar yeniden aday olduğunu açıkladı. Şefaatli ilçesi Kabakini Köyü'nün tecrübeli muhtarı Nevzat Ünal'ın 2019 yılından itibaren muhtar olarak görev yapan Nevzat Ünal, 2024 yılında yapılacak olan seçimlerde tekrar aday olacağını söyledi. Şefaatli ilçesi Kabakini Köyü muhtarı Nevzat Ünal, 2024 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde Kabakini Köyü'nden yeniden muhtar adaylığımı şimdiden açıklıyorum diyen Nevzat Ünal, Kabakini Postası'na yaptığı açıklamasında muhtar olarak tekrardan seçilirsem eksik kalan çalışmalarını ve yeni projelerini köy halkının hizmetine sunacağına ifade eden muhtar şunları söyledi. Köyümüzde birçok çalışma yaptık. 2019 yılında muhtar olarak göreve başladığını söyleyen Nevzat Ünal, şu ana kadar yaptığım projelerden sizlere bahsetmek istiyorum. İlk olarak köyün asfalt yolu ile başladım. Köyün içinin daha güzel görünmesi için yerlere parke taşı yaptırdım. Köydeki vatandaşların ve iş adamlarımızın yardımı ile köyümüz cami çevre düzenlemesi, minare tadilatı ve köyümüzün en büyük su sorunu çekmemesi için 60 yıllık su sorununu çözmek bana nasip oldu. Yeni ilaveten su deposu ve köyün çevresindeki ve köy içi çeşmelerine su verdik. Köyün su ile olan tüm sorunu kökten çözüm sağladık ve köy halkının hizmetine sundum. Köy okulunun iş düzenlemesi ve mutfak, lavabo taşlarının tadilatını yaparak köy halkımızın kullanımına açtık. Ayrıca düğünlerde, cenazede kullanımına masa sandalye sorunu çözdük ve köy halkımızın ve muhtarlığın desteği ile çözdüm ve köyümde koronavirüs, Covid-19 salgını nedeniyle sokağa çıkması sınırlandırılan 65 yaş ve üstü köy sakinlerinin ekmek, ilaç, mutfak ihtiyaçlarını kendi imkanlarımla ile karşıladım. Köyümüzün 3 yerinde olan mezarlıkların çevre düzenlemesi tadilatı giderdiğini ve köy içi altyapı sorun olan kanalizasyon bağlantılar ve su bağlantı çalışmaları gideriyoruz. Ayrıca sosyal etkinlik olarak Ramazan çadırı ve kültür evinde 30 gün boyunca birlik beraberlik içinde orucumuzu açtık. Bayram sabahına hep beraber kahvaltı programları düzenledik ve cuma günlerinde şükür yemekleri düzenlemesi yaptık ve köyün en büyük sorunu olan giriş ve çıkış yolu üzerine kamera mobese sorunu çözdük ve elektrik trafonun yetersiz oluyordu, yenisini yaptırdık. Köy muhtarı Nevzat Ünal 5 yıllık muhtarlığında halkın desteğiyle çok başarılı hizmetlere imza attığını söyledi muhtar. Bu konuda bize yardımcı olan velilerimiz, İl Özel İdaresi Müdürü, İlçe Kaymakamız ve İlçe Özel İdare Müdürü ekibine teşekkür ederim dedi. Köy halkına hizmet için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağını ve yeni projeler hazırladıklarını ifade eden Nevzat Ünal, ilk programın Başköy ve köyümüz arası ve Karahasanlı yol asfalt yapımı, köy içi parke taşı eksik olan çalışmalarımızı taşıyacağım diye konuştu. Haber Kabakini Postası.